Dünyanın en iyi YouTube kanalına hoş geldin. Bugün 37. seri Premium Brawl Stars kart paketlerini açacağız. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum ama tam 25 tane aldım. Tabi bunları açmadan önce eğer bu videoya 250 like gelirse ikinci videoda 50 tane kart paketi açacağım. Bu videoda 25 tane kart paketi açacağım. Ben böyle şeylerin olduğunu bilmiyordum. En azından Brawl Stars için böyle kart paketlerinin üretildiğini bilmiyordum. Bir gün bir bakkala girdim. Bir su, bir sakız aldım. Böyle gözüme çarptı, tamam mı? Böyle orada böyle parlıyor böyle sanki hani dikkatinizi çekmek için bir şey yapılır ya. Sanki böyle oradan bir şey bana göz kırpıyor. Böyle dedim, aa dedim bunlar ne kadar? Bunlar nedir böyle dedim. Elime aldım. Adama dedim ki abi dedim bunlardan bir tane alabilir miyim? Adam bana dedi ki lan kaç yaşına gelmişsin sen bunu ne yapacaksın ya dedi bana. Aynen aynen bu sesle dedi bu arada. Sesi aynen böyleydi. Ben dedim ki sadece bakacağım dedim, merak ettim. Adam bana dedi ki ya da git işine ya. Çok kötü boş yaptım. Benim buraları kırpmam lazım. O yüzden video neden kırpılmış diye düşünmeyin. Gerçekten ben bu kadar... Bir dakika, kendine gel, kendine gel. Bir an deprem oluyor sandım. <laughs> Ay. Bir an deprem oluyor sandım. Böyle az kalsın canımın yarısını teslim ettim az önce. Bu arada aklıma gelmişken bir şey daha söylemek istiyorum. Geçenki videolardan birinde, şu an hangisi hatırlamıyorum ama size tişört bastıracağımı söylemiştim. Bu tişört o tişört arkadaşlar. Yani bu tişörtün üzerine basılacak o şey. Yani şöyle yarım kollu bir şey. Ben bunları açmadım çünkü yani video çekeceğim için videoya özel olmasını istedim. Bu arada bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız gelecek, haberiniz olsun. Bu arada artık düzenli videolar falan demeyeceğim. Çünkü ben düzenli videolara başlayacağım dedikçe başlayamıyorum. Hani ben en son videoyu 20 gün önce atmışım ve bana sanki 3 gün önce atmışım gibi geliyor. Bu yüzden dur, böyle çok yanlış oldu. Böyle birazcık yanlış oldu. Her neyse, ilk paketimi açıyorum arkadaşlar. Umarım içinden güzel bir karakter çıkar. Yani efsanevi bir karakter çıkarmak istiyorum. Bu arada açmadan önce son bir şey daha söylemek istiyorum. <clears throat> Ekrana bir SS koyacağım. O SS'de sanırım içinde 278-288 tane kart var. Yani bu serinin içinde 288 tane kart olması gerekiyor. Ve eğer bu seriyi tamamlayabilirsek ben bütün bu toplamış olduğum kartları, bütün koleksiyonu içinizden birine göndereceğim. Bunu da söylemiş olayım. İlk paketimi açıyorum. Gerçekten çok büyük bir heyecanla.
Makas kesmiyor bu arada. Like atmanız lazımmış. Heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Yeni makas aldım. Bu makas kesiyor. İlk paketimi şu an açıyorum. Umarım içinden güzel şeyler çıkar. Bu arada arkadaşlar ben yüzümün bu tarafını hiç sevmiyorum. O yüzden direkt bu tarafımı dönmüşüm. Hatta şöyle bir şey yapacağım. İlk paketi, ilk karakterleri siz görün ben görmeden önce. Ben kameradan görsem de olur. Şu an neyin çıktığını bilmiyorum çünkü kamerayı da göremiyorum şu an. Tam ortadan böldüm. Ne çıktı? Carl ve Prens Sprout ve Carl çıktı. Ama çok... Oha. Altında güçleri yazıyor ve Carl'a 116 güç verirken Sprout'a 156 güç vermiş. Bu koleksiyonu yapan adamlar Brawl Stars oynamamış. Bunu hiç sevmiyorum. Bir iş yapıyorsan adam gibi yapacaksın. Bunlar köşede dursun. Şu an iki kartımız var. Yani 188, 288 kartın içinden şu an iki kartımız var. Yani bütün serinin içinden iki kartı çıkarmış olduğumuz için iki kart öndeyiz. Yani bunun içerisinde toplamda 50 kart var. 25 paket ve 50 kart var. Bir paketi açtım. Bir paketten iki kart çıktı. Şimdi bir paket daha açacağım. Şu an tek çekincem benim. Yani tek korktuğum şey bütün kartların aynı olma ihtimali gibi bir ihtimal olabilir mi? Çünkü ben çocukken futbol kartları alırdım ve çoğu zaman 10 paketin 9'u aynı olurdu. O yüzden hiçbir seriyi tamamlayamazdım. İkinci paketi açıyorum. Yine önce size göstereceğim, sonra ben bakacağım. Şöyle. İkinci paketten Leon ve Colette çıktı. Tabi şimdi çok saçma sapan bir şey söyleyeceğim ama benim Brawl Stars'taki ilk efsanevi karakterim Leon. İlk önce oyunda Leon'u satın almıştım dükkandan. Ondan sonra Crow'u satın almıştım ve şu an aşırı acayip bir şey oldu. Çünkü benim ilk efsanevi karakterim de Leon'du. İlk kart paketinden çıkart ilk efsanevi de Leon oldu. Bunu da yan yana koyuyorum böyle ama bunu ayrı koyacağım. Çünkü bu efsanevi karakter olduğu için. Finalde kaç tane efsanevi karakter çıkardığımızı hesaplayacağız. Videonun sonunda 25 paketin içerisinden kaç tane efsanevi çıkacağını merak ettiğim için onu ayrı koydum. Şimdi 3. paketimi açıyorum. 3. Yanlış makası almışım bu arada. Aa, kartı kestim. Kartı kestim yanlışlıkla. Bu kart paketlerinin üzerine en iyisi beton falan döksünler. Biz hiç açamayalım.
Daryl'ın en sevdiğim kostümü ve Ay Tavşanı Squeak çıktı. Dördüncü paketimi açıyorum. Dördüncü paketten ne çıkacak? Koala Nita ve varsayılan Penny çıktı. Bu arada varsayılan olması bir şey değiştiriyor mu bilmiyorum. Çünkü özel olarak yanında varsayılan diye yazmışlar. Bakın Colette'in de yanında varsayılan diye yazıyor. Penny'nin de yanında. <coughs> Bakın Colette'in de yanında varsayılan diye yazıyor. Penny'nin de yanında varsayılan diye yazıyor. Yani şöyle görünüyor mu? Penny'nin altında yazıyor varsayılan diye. Şurada. Benden sürekli facecam'le videolar istiyordunuz. Ben de facecam'le videolar için konu bulamıyordum. Bu şekilde yani böyle olması, böyle bir içerik bulmuş olmam benim için çok güzel oldu. Çünkü facecam'le videolar çekmeyi çok istiyordum. Yani videoda kendimi göstermeyi çok istiyordum. Bu arada gerçekten bu kartları üreten kişi bu oyunu hiç oynamamış. Eğer bu videoyu izlerlerse umarım bana sponsor olurlar ve ücretsiz kart gönderirler. Ben de daha fazla açılım yapabilirim. 5. paketimi açıyorum. 5. paketimden şu an acayip bir şey oldu diyeceğim ama şimdiye kadar sadece 5 paket açtım. Bu şekilde çok yavaş açıyor olduğum için 5 paketi aynı anda açmayı deneyeceğim. 5 tane paket açtım. Acaba bu 5 paketin içinden bir efsanevi kart daha çıkacak mı diye çok merak ediyorum. Umarım çıkar. Özellikle efsanevi karakterden çok efsanevi karakterin kostümü çıkarsa çok daha güzel olabilir. Şöyle sırayla açacağım. Şansım... Ya bu gerçek misin ya? Çıkan şeye bakar mısın? Karanlık Lord Spike. İkinci efsanevi karakterim. Ve talih düşmanı Tara çıktı. Bu da sanırım ikinci gizemli, üçüncü gizemli karakter. Squeak, Sprout ve Tara. 3 tane gizemli karakter çıkardım. <clears throat> Bir tane daha açıyorum. Sen şaka yapıyorsun şu anda. Altın Leon ve Bo çıktı. Bo'nun da varsayılan hali çıktı. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu an acayip bir şey fark ettim. Çok acayip bir şey. Bakın bu Leon'un normal hali. Bu da Leon'un saf altın kostümü ve aşağıda ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Güçlerine kendiniz bakın. Herhalde bunu üreten kişi o kadar çok Brawl Stars oynamamış, o kadar çok oynamamış ki kostümlerin hasarı ya da savunmayı arttırmadığını bilmiyor. Bir tane daha açıyorum.
Sam'in varsayılan kostümü ve Retro Brock kostümü çıktı. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Şu paketi rastgele seçtim. Bu paketi kenarda tutacağım. Bu paketin içinden hangi kostüm çıkarsa o kostümü alacağım. Ve bir sonraki videoda o kostümle oynayacağım. Hiç aynı kart çıkmadı. Yani şuraya kadar çok iyi gidiyoruz. Bence çok güzel oldu bu şekilde. Elimde az önce açmış olduğum iki paket daha var. Şimdi onları da açacağım. Onların da içinde ne olduğunu merak ediyorum. Ninja Ash ve Kaptan Carl çıktı. Carl'ın iki tane kostümünü çıkarmış olduk. Hem karanlık taraf hem de Kaptan Carl kostümünü çıkardım ve bence bu ikisi çok güzel bir takım oldular. Bir paket daha açıyorum. Bea'nin varsayılanı ve Jackie'nin Hediye Ekspresi kostümü çıktı. Yani varsayılan olarak çıkması bence gerçekten şu an ben çocukluğumu yaşıyorum. Çünkü çocukluğumda da bu kart paketlerini açmak benim çok hoşuma giderdi. Şu an gerçekten ben bu paketleri açarken çok aşırı mutluyum yani. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur bu durumdan. Şöyle hızlıca iki paket daha açacağım. Aslında ben bunları köşeden açıyorum ama bunun burada açılma yeri var. Eğer ben buraya makası sokup buradan açsam böyle nasıl olur? Böyle daha kolaymış. Sabahtan beri boşu boşuna uğraşıyormuşum ben. Şöyle bir tane daha açıyorum. Korsan Cin ve varsayılan buz çıktı. Sanırım bu dördüncü kromatik karakter ama Ash'ın varsayılanı çıkmadı. Ninja Ash kostümü çıktı. O yüzden bunu saymıyorum. Ama yine de dördüncü çıkan kromatik karakter. Bir tane daha açacağım. Bu arada kaçıncı olduğunu, kaçıncıda olduğumu saymayı bıraktım ama muhtemelen videoyu editlerken yukarıya bir yere kaç tane açmış olduğumu yazacağım. Geldik Zurna'nın zort dediği yere. İlk aynı karakterimizi çıkardık. Yani bu iki karttan elimde iki tane var şu anda. Şöyle göstereyim. İki tane Leon, iki tane Colette. Bu elimdeki karttan iki tane var. Bunlar aynı oldukları için ve ben bu seriyi tamamlamaya çalışacağım için bunları kenara koyuyorum. Tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu videoyu tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer 3 gün içerisinde bu videoya 250 like gelirse, 250 like geldiği için aynı videonun ikincisini çekeceğim ve 50 tane paket açacağım. Bir paket daha açıyorum. Şu an gerçekten bir yandan paket açarken bir yandan ben hiç alışık değilmişim bu arada. Kamera karşısında böyle konuşmaya hiç.
Ya bence bak bu kartları üreten kişiye sesleniyorum buradan. Kartların üzerine beton dök. İyice açamayalım. Dynamike ve Brock'un, yani kostümlü PCG Mike'ın, PCG Mike ve Brock'un varsayılan kostümsüz hali çıktı. Yani şu ana kadar iki kart dışında hiçbir kart aynı değil. İki kartın da aynı olması benim için çok önemli değil. Yani bir paketim boşa gitmiş gibi düşünebilirim bunu. Bir de yanlışlıkla bir kere tamamlamaya çalışırken 50 kere tamamlıyormuşum aynı seriyi. Ya bence daha güzel olur. Çünkü bir kişiye göndermek yerine bu kartları 50 kişiye göndermiş olurum. Poco'nun varsayılan hali, kostümsüz hali ve bu kostümün Türkçesini unuttum. Şu an burada Trixie yazıyor ama ben bu kostümünün şu an Türkçesini unuttum. Bilenler yoruma yazabilir. Çünkü gerçekten unuttum. Şu an bir paket hariç açtığım bütün paketlerden farklı kartlar çıktı. Ve bir paket de buraya ayırdım. Bu ayırdığım paketten çıkan kostümü ya da kostümleri satın alacağım. Bir sonraki videoda da o kostümlerle oynayacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olarak eğlenceli içeriklerimi izleyebilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız videolarımı, hiç paylaşmadığım videolarımı kaçırmazsınız. Yani bu şaka mı arkadaşlar? Yine Colette ve Leon çıktı. Hani 3 paketten aynı şey çıktı. Bir tane de burada var. Toplamda 3 paketten Leon ve Colette çıktı. İnanamıyorum şu anda. Hani 2 paketim ziyan olmuş. 2 paketim ziyan olmuş gibi hissediyorum şu an. Umarım bu şekilde devam etmez çünkü önümde daha 10'dan fazla paket var ve yani en azından bir 10 tane falan paket var. Ve ben hala Max çıkarmadım. En çok Max çıkarmak istiyorum. Max benim en sevdiğim karakter. Hala yıllar oldu. Hala Max benim en sevdiğim karakter. Bu neden bölünmüyor? Bir an parçalanacak diye çok korktum. Yalnız Mr. P'yi ne kadar havalı yapmışlar. Mr. P'yi çok havalı çizmişler. Hatta bu videodan sonra gidip Mr. P oynayabilirim. Yani o kadar havalı çizmişler. Muhtemelen Mr. P oynarsam oynadığım bütün maçları kaybedeceğim. Çünkü Mr. P takım olmadan oynaması çok zor bir karakter.
Bu kartları hatırladınız mı? Biraz önce de aynı kartlar çıktı. Şu an Bea'nin kartını gösterebilirim. Toplamda 3 paketten çıkmış olan kartlar çıktı. Yani 3 paketim ziyan. Ben neden bunu hesaplıyorum? Daha önümde bir sürü paket var. Hem bir sonraki videoda 50 tane paket açacağım. Belki o 50 paketle birlikte şu anda şarjım azaldı. Umarım bu videoyu çekebilirim. Umarım şarjım bitmez. Bir an ekran kararınca, şarjım %5 olunca. Bu arada bu paketlere ne sürmüşler böyle, bu kartlara bir türlü ayrılmıyorlar. Fener Sandy ve Eve'in varsayılan kostümsüz hali çıktı. Bence varsayılanlar olarak bir... Aa, bu arada Sandy ikinci çıkan efsanevi. Üçüncü... Bu arada Sandy çıkan üçüncü efsanevi karakter. Yani Leon ve Spike'tan sonra Sandy çıktı. Acaba burada bütün karakterler var mı? Umarım bütün karakterler vardır. Bir tane daha açıyorum. Unicorn, Barley ve Hırsız Kedi Jessie çıktı. Bu kostümlerin ikisi de bende yok bu arada. Hemen hızlı bir şekilde biraz tempoyu arttırdım. Biraz tempoyu arttırmamın sebebi çok yavaş ilerliyorum. Muhtemelen siz videoyu izlemeyeceksiniz ama ben yaklaşık bir saattir bu paketleri açıyorum. Bir sürü şey anlattım, bir sürü şey konuştum. Muhtemelen ama birçoğunu videoya koymayacağım. Çünkü bazen çok fazla boş yapabiliyorum. Ve bazen o kadar boş yapabiliyorum ki hani dinlenebilirliği yok. Hani biraz dinledikten sonra ne diyormuş bu demenizi istemediğim için. Dynamike'ın iki kostümü birden çıktı. Ve size aynı şeyi söyleyeceğim. Az önceki şeyin aynısı. Güçlerine bakarsanız zaten demek istediğimi anlarsınız. Kostüme göre güç yazmışlar. Gerçekten inanılmaz. Süper IQ'lu insanlar. Ben bugüne kadar hayatımda bir tane oyunda kostümlerin karaktere güç verdiğini görmedim. El Rudo Primo ile Bull'un BTS'in El Rudo Primo ile Bull'un kostümü çıktı. Bull'un kostümünün isminin ne olduğunu bilmiyorum. Meng Bull yazıyor. Ama siz biliyorsanız yine bunu yorumlara yazabilirsiniz.
Bir an beyin şoklaması geçirdim. Ben ne yapıyorum diye düşündüm bir an. Kendimi sorguladım. Paket açmayı unuttum. Böyle 2 dakikadır paketlere bakıyorum ben ne yapıyordum diye. Bu arada gece de uyumadım. Birazcık heyecan yaptım bu videoyu çekeceğim için. Tekrardan aynı karakterler çıktı. Hırsız Kedi Jessie ve Unicorn Barley. Onları da kenara koydum. Son 2 paket kaldı. 2 paketten sonra kenara sakladığım paketi de açacağım. Bu arada sanırım masa ıslakmış. Bunlar hep yapış yapış olmuş. Ben de diyorum ki bunlar neden yapış yapış olmuş. Penny'nin varsayılan hali ve Koala Nita çıktı. Bunlar daha önce de çıkmıştı. O yüzden bunları da kenara koyuyorum. Ve sanırım bütün iki farklı kartı birlikte kombine etmişler. Yani nasıl anlatsam, Colette ve Leon gibi. Hani hep aynı şekilde çıkıyor. Yani kapandı. Ben yarım saattir telefonumun tekrar şarj olmasını bekliyorum. Şu anda %5 ve sadece sakladığım, kostüm almak için sakladığım son kartım ve sadece kostüm almak için köşede sakladığım son paket ve onun dışında bir paket daha kaldı. Şimdi bu paketi de açacağım. Bu paketten sonra da kostüm almak için totem yapıp kenara koyduğum paketi açacağım. Ve böylelikle 25 paketi de açmış olacağım. 25. paketi de açtıktan sonra size çıkan bütün kartları tekrar göstereceğim. Bir kere bile, bir tane bile Max çıkmaması beni gerçekten çok üzdü. Ve tekrar bilmem kaçıncı kez Leon Colette çıktı. Hani oyunda bile bu kadar çıkmıyor. Ama bu kadar çok Leon Colette yapmaları beni gerçekten çok şaşırttı. Şimdi geriye kalan son paketi açıyorum. Bu paketin içerisinden çıkan kostümlerden birini satın alacağım. Tabii kostüm çıkarsa. En başından söylemek istiyorum. Eğer iki tane kostüm çıkarsa bu paketten yorumlarınıza bakarak bir seçim yapmak durumunda kalacağım. İnanamıyorum gerçekten. İkisi de kostüm değil. İkisi de varsayılan Stu ve Mr. P. Stu ve Mr. P. Bu video için bir kostüm almayacağım. Yani çünkü başından beri sakladığım iki tane, yani başından beri sakladığım paketin içinden kostüm çıkmadı. Bu yüzden kostüm almayacağım. Her neyse, videoya bir kapanış yapacağım şimdi. Eğer bu videoya 3 gün içerisinde 250 like gelirse 3 günün sonunda Bu serinin ikinci videosunu çekeceğim ve 50 tane paket açacağım. Ayrıca eğer bu paketleri tamamlayabilirsem, yani bu seriyi tamamlayabilirsem, bu seriyi tamamladıktan sonra bu kartların hepsini içinizden birine göndereceğim. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Tabii şu an buraları toparladıktan sonra kartları dizip size bütün kartları göstereceğim. Şu an az önceki paket açılımından, kart paketi açılımından çıkan bütün kartları görüyorsunuz. Toplamda 38 tane eşsiz kart çıktı ve toplamda 12 tane de aynı kartlardan tekrar çıktı. Yani bu şekilde toplamda 38 tane kart elde etmiş oldum. Yani 38 tane, yani serinin 100, şu anda kaç tane olduğunu hatırlamıyorum. Videodan sonra bakacağım. 38 tanesini şu anda toplamış bulunmaktayım.